Eyvallah. Burada ses sistemi var mı? Ha,
Gençler bu.
Evet. Biraz böyle koyarsın.
Gel.
Ben biraz rahat konuşayım. Sen de gel. Telefon geldi. Bir buldunuz mu? Olalım lazım, önümde olması lazım. Geldi mi telefon? Ver. Buradan notlarım var. Evet. Şöyle biraz.
Çok pardon.
Evet. Tamam, buna fazla gerek kalmayacak ama yine bir yol haritası olarak elimize bulunsun. Değil mi Sayın Bakan? Başlayalım mı? Buyurun. Evet, hazır mıyız? Arkadaşlar, bu manzarayı hatırlıyor musunuz? Evet, hamdolsun. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Bakanım, çok değerli ailemizin birbirinden kıymetli üyeleri, değerli basınımız, sevgili gençlerimiz, değerli sporcu kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün Bismillah diyoruz. Yeni bir başlangıç yapıyoruz. Tıpkı 5 yıl önce Bismillah dediğimiz gibi. Bu başlangıcımız ülkemiz için, milletimiz için, bu güzel bakanlık için inşallah hayırlar getirsin. Yeni başarılar getirsin, yeni bereketler getirsin. Türkiye yüzyılın seçimini yaptı. Hem de herkese örnek bir şekilde yaptı. Demokrasi olgunluğuyla, halkımızın teveccühüyle 85 milyonun kazandığı bir seçimi gerçekleştirdik. Ve ondan sonra ne dedik? Başlasın Türkiye yüzyılı hemen şimdi. İşte gençlik için, spor için bugün Türkiye yüzyılını başlatma adına yeni bir Bismillah'ı birlikte söylüyoruz. Onun için mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Heyecanlı olduğumu ifade etmek istiyorum. Ve tabii ki duygu dolu olduğumu ifade etmek istiyorum. Tabii bu görevler her biri büyük bir onur. Ve bu millete, bu aziz millete, bu kutsal coğrafyaya hizmet etmek çok ama çok büyük bir şeref. Rabbimize Hamd ediyorum, şükrediyorum. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza bu kutlu görevi layık gördükleri için ve hamdolsun bize her zamanki destekleri için, hep ön açıcı, moral verici o güçlü liderliği için özellikle şükranlarımı ifade ediyorum. Az önce ifade ettim. 5 yıl önce bu manzarayı yine yaşadık. Ve şükürler olsun yine güzel bir manzara aynı şekilde cereyan ediyor. Elbette bugün bu görevi başka değerli bir arkadaşımıza da devredebilirdik. Ama inanın değerli bakanımıza, yüreği güzel, değerli abime bugün bu görevi devretmekten dolayı mutluluğum tarif edilemez derecede büyüktür. Bu anlamdaki heyecanım çok ama çok güçlüdür. Bunun için de hem Rabbime şükrediyorum, hem de saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza tensipleri için de bir defa daha şükranlarımı arz ediyorum. Bir 5 yıl geçirdik. Hakikaten yoğun bir 5 yıldı. Zaman zaman zorlu süreçlerden geçtik. Ülke olarak, bakanlık olarak. Ama her daim hem saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın hem değerli bakanımızın en güçlü şekilde desteklerini hissettim. Onun için müteşekkirim. Biliyorsunuz 2018 Türkiye için yeni bir başlangıçtı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle Türkiye yeni bir yola girdi. Tıpkı bugünkü gibi. Bugün de Türkiye yüzyılına adım atıyoruz. İşte o yolda tıpkı diğer kurumlar olduğu gibi, tıpkı diğer bakanlıklar olduğu gibi Gençlik Spor Bakanlığı olarak da yeni bir yola girdik. Yeni bir değişime girdik. Bakanlığın bu anlamdaki etkinliğini artırma noktasında, bu anlamda başarıları, verimi güçlendirme noktasında işte burada şampiyonlar var. İşte Abdullah. Benim burada açıkçası duygu ve anılar açısından çok özel bir yeri olan kardeşim. Zira diğer şampiyonlarımız, gururlarımız. Onlar için bu ülkenin umudu, dünyanın umudu gençlerimiz için bakanlıkta yeni bir başlangıç yaptık. Bakanlık teşkilatımızla ilgili yeni bir yapılanma ortaya koyduk. Elbette kolay mıydı? Değildi. Statükoyla karşılaşmadık mı? Karşılaştık. Değişime direnç olmadı mı? Oldu. Ama bunları ne yaptık? Birlikte aştık. Birlikte başardık ve sizlerin desteğiyle, gayretiyle başardık. Ben burada icraatın içinden programı yapmayacağım. Ne yaptıysak beraber yaptık. Bundan sonra da beraber yapacağız. Elbette bu bir Spor terminolojisiyle konuşmak gerekirse bir mevki değişimidir. Bizler hep birlikte aynı takımın oyuncularıyız. Liderimizle, bu anlamdaki kaptanımızla, Cumhurbaşkanımızla aynı yola baş koymuşuz. Aynı istikamete yönelmişiz. Bir gün belki bir kanatta oynayacağız, diğer gün başka kanatta oynayacağız. İşte bugün mevkileri değişeceğiz. Ama inanıyorum ki değerli bakanımız Osman Aşkın Bey hem o güzel yüreğiyle hem donanımıyla, kucaklayıcılığıyla bu mevkideki misyonunu bu ülke adına, bu değerli sporcular adına, bu ülkenin umudu, insanlığın umudu, gençler adına çok ama çok daha yukarılara taşıyacaktır. Bizler de onun kardeşi olarak, yol arkadaşı olarak her daim çabamızı, her daim gayretimizi, inancımızı, motivasyonumuzu en üst düzeyde ortaya koymaya da devam edeceğiz. Bu yol kutlu yol. Bu yol, bu kutlu yola baş koyanların yolu ve hamdolsun bu 5 yıl boyunca Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk kabinesi tüm kabine üyelerinin bu anlamdaki çabalarıyla, özverileriyle ve bir az önce bahsettiğim takım ruhuyla eşsiz bir başarıyı ortaya koymuştur. Bu anlamda kabine üyesi tüm arkadaşlarıma gönülden teşekkür ediyorum. Ve inanıyorum ki Türkiye Yüzyılı'nın kabinesi de Cumhurbaşkanımızın cumartesi günü ilan ettiği yeni kabinede en güzel şekilde bu çıtayı daha büyük ufuklara taşıyacaktır. Tabii değerli arkadaşlar, bu bakanlık gençlerin bakanlığı. Bu bakanlık sporcuların bakanlığı ve her daim de kapılarıyla, ardına kadar, imkanlarıyla sonsuza kadar onların hizmetinde olan bir bakanlık. Görev süremiz boyunca bu gayrette olduk. Bu anlamdaki sporu erişilebilir kılma noktasında, tesisleşme noktasında ülkemizin hiçbir bölgesini diğerinden ayırt etmeden, kucaklama noktasında 85 milyonun hiçbir ferdini diğerinden ayrı görmeden çalıştık, çabaladık. Ve tabii bu bakanlığın ailesi, birbirinden kıymetli çalışma arkadaşları, birim amirleriyle, yöneticileriyle ve tabii ki teknik ekipler, antrenörler. Bu anlamda pek çok çalışma arkadaşım, 70 binden fazla kişiye ulaşan bir bakanlık ailesi var. Her birinin değerine katkı ortaya koyan, bu anlamda bize el veren, güç veren tüm arkadaşlarıma, güvenlik görevlisinden temizlik hizmetlerine bakan her bir kardeşime minnet doluyum. Ülkemizin 81 ilinde, ilçelerinde, mahallelerinde bu bayrağı taşıyan her bir arkadaşımla gurur duyuyorum. İşimizi kolaylaştırma noktasında, hedeflerimize varma noktasında bize destek olan, destek olan tüm arkadaşlarıma ilelebet minnet duyacağım. Onların gönlümdeki, onların bu anlamdaki yürüyüşümüzdeki rolü hiçbir zaman unutulmayacak. Her şey kaydedilir arkadaşlar. Tarih her şeyi yazar. İyisiyle kötüsüyle yazar. Güzeliyle çirkiniyle yazar. Bu güzelliklerin hiçbiri Allah'ın izniyle unutulmayacaktır. Bu şanlı bayrak bu ülkede ilelebet dalgalanacak ve her daim en yükseklerde dalgalanma mücadelesini ortaya koyan insanlar bu yola baş koyacaklardır. Ve inşallah bugün bu törenle birlikte bu mücadele daha da hızlanacak. Çünkü Türkiye yüzyılı büyük bir perspektiftir. Dünya liderinin engin bir vizyonudur. İnanıyorum ki bunu birlikte başarma adına herkes az önce de bahsettiğim gibi Sayın Bakanım, mevkisindeki rolünü en güzel şekilde oynayarak, centilmence, dostça, kardeşçe oynayarak, hiçbir şekilde hilelere, tuzaklara, kumpaslara kapılmadan oynayarak yoluna devam edecektir. Bu kadro, AK Parti kadroları, 21 yılda yazdığı destanlarla dünya literatüründe farklı bir siyasi hareket olarak, işte ben akademisyenlerle konuşuyorum, dünya çapındaki yabancılarla, hem Cumhurbaşkanımızın bu anlamdaki başarısını, hem de Ak davamızın ortaya koyduğu bu güzel destanı hiçbir teoriyle, hiçbir bu anlamdaki çalışmayla tarif edemiyorlar. Biz kadro olarak liderimizin öncülüğünde ezberleri bozduk. Bundan sonra da ezber bozmaya devam edeceğiz. İşte icraata girmeyeceğim diyorum ama az önce spordan kısaca bahsettim. Yurtlar bu ülkenin 21 yıllık süreçte geldiği en zirve noktalardan biridir. Ve hamdolsun bu yıl değerli çalışma arkadaşlarımın büyük özverisiyle, büyük katkılarıyla ben burada o süreci yöneten tüm arkadaşlarıma, illerimizde görev alan tüm çalışma arkadaşlarıma, bakanlık merkezinde bu konuya inanan, bizim arkamızda bir dağ gibi duran, yanımızda gecesini gündüzüne katan tüm mesai arkadaşlarıma da özellikle gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. %100 yerleştirme oranı, herkesin istediği şekilde yurduna yerleşmesi bir devrimdir. Ve inşallah bu da yeni dönemde farklı bir boyutta yarınlara yürüyecektir. Değerli arkadaşlar, bahsettim. Bugün bu görevi değerli abimize devretmekten duyduğum mutluluk tarif edilemez. Ve inanıyorum ki onun da yolu açık olacak. Bahtı açık olacak. Sayın Bakanım, Rabbim sizi tüm kötülüklerden, tüm fesatlardan, fitnelerden muhafaza etsin. Yolunuz açık olsun, bahtınız açık olsun ve bu güzel aileyle inanıyorum ki Cumhurbaşkanımızın güçlü desteğiyle inşallah bu çıta yükseklere sizin öncülüğünüzle taşınacak. Ve tabii değerli arkadaşlar, 70 binden fazla çalışma arkadaşım.
Burada gecesini gündüzüne katanlar. Her birine minnettarım. Belki bazen gergin anlarımız oldu. Belki bazen üzüldük. Belki bazen kırıcı olduk. Ben sizleri gönülden seviyorum. Haklarınızı helal ediniz. Ve inşallah bundan sonra da kardeşliğimiz devam edecek. Bizimkisi bir kısa mesafe koşusu değil. Bizler maraton koşucularıyız. Arkadaşlar olarak, bu anlamda dostlar olarak, kenetlenmiş kardeşler olarak bu maratonu koşmaya devam edeceğiz. Şüphe yok ki istikamet aynı, şüphe yok ki niyet aynı, şüphe yok ki inanç ayrı. Tabii bana destek olan bu anlamda tüm çalışma arkadaşlarıma, tüm kurumlarımıza, kuruluşlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Ve tabii değerli aileme, sevgili eşim Betül Hanım burada. Onun bu anlamdaki destekleri, gerek bakanlık faaliyetleriyle ilgili olsun, gerek ailede benim erişemediğim durumlar olsun. O anlamda benim için çok ama çok önemli. Kendisine teşekkür ediyorum. Zaman ayıramadığım evlatlarım için bu anlamda onlara teşekkür ediyorum. Değerli aile büyüklerime, başta değerli anneme, babama, kardeşlerime, tüm aile büyüklerime şükranlarımı sunuyorum. Bir de şunu ifade edeceğim. Ben bu süreçte benim için çok hayatımda kıymetli yeri olan amcamı kaybettim. İbrahim Kasapoğlu. Onun da bu süreçte büyük destekleri oldu. Onu da bu vesileyle rahmetle, minnetle yad ediyorum. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Her şey gönlümüzce olsun, gönlünüzce olsun. Ve her şey inşallah bu ülke için, bu kutlu coğrafya için ve tüm insanlık ailesi için hayırlar getirsin. Rabbim yardımcınız olsun Sayın Bakanım. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Çok saygıdeğer bakanım, çok değerli milletvekillerimiz, değerli Gençlik ve Spor Bakanlığı çalışanları, personellerimiz, elemanlarımız, kıymetli basın mensupları, öncelikle bu güzel ortamda sizlerle bir arada olduğumuz için çok mutluyuz, çok gururluyuz. Sayın Bakanıma teşekkür ediyorum. Çok güzel bir konuşma yaptı. 5 yıl önce aynı konuşmayı ben yapmıştım. Kendisiyle çok güzel bir dostluğumuz olmuştu. <clears throat> Birlikte çalıştık önce. Kendisi bakanken yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yaptığım süre içerisinde de yine kendisiyle birlikte çalıştık. Projelerimizin <clears throat> devamında ve yeni projelerde sık sık istişare ettik. Bir abi kardeş gibi çalıştık. Öncelikle bu noktada çok güzel bir uyum sergiledi bakanlığımız. Güzel işler yaptılar arkadaşlarımız. Öncelikle ifade ettiği gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye hem sporda hem gençlikte hem tesis açısından dünyanın önde gelen ülkeler arasına girdi. Müthiş bir kredi yurtlardaki yurt kapasitesinin artırılması da ortaya konulan performans gerçekten çok çok önemliydi. Bu süreçte Kredi Yurtlar Kurumu'nun ve bakanlığımızın yurtlarının pandemi döneminde oynadığı rolü gördük. Deprem esnasında oynadığı rolü gördük. Tekrar burada 6 Şubat'ta kaybettiğimiz vatandaşlarımızı ve yaralıları, vatandaşlarımızı rahmetle anıyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Çok büyük bir felaketi yaşadık ama bunun altından kalkmasını becerebilen güçlü bir milletiz. Dayanışmaya sahip bir milletiz. Dolayısıyla bu süreçte de Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bakanından tüm kademesine kadar arkadaşlarımız çok güzel rol oynadılar, görevler yaptılar. Tekrar ben de bunlara bizzat şahidim. Deprem bölgesindeki çalışmalarda ben de bulundum. Çok güzel işler yaptılar. Tekrar kendilerini tebrik ediyorum. Sayın Bakanım, olimpiyatlar için tebrik ediyorum. Çıtayı yükselttiniz. Olimpiyatlarda sporcularımızın madalya sayısı, branş değişiklikleri, değişik branşlarda madalya alınması çok çok önemli başarılardı. Bu noktada da ortaya konulan başarıdan dolayı tüm ekibe teşekkür ediyorum. Sporcularımız burada. Rıza Kayaalp, kendisini ilk Avrupa Şampiyonluğu madalyasını ben taktım. O zaman Türkiye Güreş Federasyonu Başkanıydı Bakü'de. Gençler Dünya Şampiyonu iken taktım. Aynı şekilde Taha Akgül'ün madalyalarında gene bizim Özbekistan'daydı yanılmıyorsam. Pek çok yerde başarılarında yer aldık sporcularımız. Abdullah kardeşimiz aynı şekilde. Tabii sporun içerisinden gelen bir kardeşiniz olarak da federasyon başkanlığı yapmış, spor kulübü yöneticiliği yapmış, pek çok noktalarda bulunmuş birisi olarak da sporun içerisindeki olayları yakından takip ediyoruz. Sayın Bakanımız bu işlere çok güzel yön verdi. Kendilerine teşekkür ediyoruz ortaya koydukları bu başarılı bir tablo için. 5 yılda güzel işler yaptılar. Sayın Cumhurbaşkanımız hakikaten sporcunun her zaman yanında olan bir lider. Kendisi sporu çok iyi bilen bir lider. Her noktada da bu görüşlerini bizlerle paylaşıyor. Stratejik olarak bize yön veriyor. Ve bu dönemde de gene 65. hükümette yine görev kendisinin prensipleriyle göreve gelmişti. Şimdi de Türkiye Yüzyılı'nın ilk kabinesinde yine kendilerinin tensipleriyle bu göreve getirildim. Kendisine şükranlarımı arz ediyorum. Yanında spor için, gençlik için çok çalışmalar yaptık. Kendisinin bize öğrettiği çok önemli şeyler var, katkıları var. Onunla aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde NATO Parlamenter Asamblesi Başkanlığı, grubu başkanlığı yaparken de NATO zirvelerinde beraberdik. Kendisinin ne kadar önemli, ne kadar güçlü bir ve karizmatik bir dünya lideri olduğunu ben bizzat Brüksel'deki NATO zirvelerinde ve diğer toplantılarda gördüm. O salona girdiği zaman herkesin bir kafası bakıp dönüyor. Bir avrosu var, bir gücü var. Böylesine bir lidere sahip olduğumuz için çok mutluyuz, çok gururluyuz. Tabii zor bir süreç, yoğun bir süreç geçirdik. Önce 14 Mayıs'ta, sonra 28 Mayıs'taki seçimlerde Cumhur İttifakı ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan milletimizin, aziz milletimizin destekleriyle çok güçlü bir seçim kazandı. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi Türkiye yüzyılı başlıyor, şimdi başlıyor. Yapılacak çok iş var. Yarın da kabinemiz ilk toplantısını yapacak. Ben yeni kabineye, kabinedeki arkadaşlarıma çok başarılar diliyorum öncelikle. İlk Cumhurbaşkanlığı kabinesinde görev yapan başta Gençlik ve Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na ve diğer bakan arkadaşlarıma, görevi devreden bakan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Onlar güzel işler yaptılar, çıtayı yüksek tuttular Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde. Biz de bu bayrağı alıp daha yükseğe taşımak için çalışacağız. Bu işin içerisinde yetişmiş birisi olarak da tabii çıtalar yüksek, hedefler çok yüksek. Çok yakında 2024 Paris Olimpiyatları var. Tabii bir yıla yakın, biz yaklaşık bir yıldan çok az bir fazla bir süre var. Önemli bir süreç olacak, önemli bir çalışma ortamı olacak. Oraya konsantre olacağız. Ülkemizin sporda geldiği noktalar, ortaya koyduğu tesisler, yapılan yatırımlar, Spor Toto'nun yaptığı yatırımlar, başarılar ortada. Bu noktada Sayın Bakanıma ve ekibine tekrar teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza yön verdiği için, bize güvendiği için, bakanımıza ve bakanlıklardaki bütün arkadaşlara destek olduğu için çok teşekkür ediyoruz. Böylesine bir liderle çalışmak gurur verici. İnşallah ona layık olmaya çalışacağız. Milletimize, aziz milletimize layık olmaya çalışacağız. Buradaki arkadaşlarımızın çoğunu zaten birlikte çalışmıştık, tanıyoruz. Bakanlıktaki arkadaşlarımız. Yeniden tekrar yolumuza devam edeceğiz. Tekrar bakan arkadaşımızla biz istişarelerimize devam edeceğiz. O benim kardeşim. Pek çok konuda istişare edeceğiz. Onun Önerilerini, görüşlerini ortaya koyacağız. Birlikte çalışacağız. Daha önce görev yapmış bakan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu ülkede taş üstüne taş koymuş her arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Bu görev çok kutsal bir görev. İnşallah bir şeyi de ifade etmek istiyorum gençlerle ilgili. Gençlerimiz çok önemli bir potansiyelimiz. Bu ülkenin en büyük gücü gençleri. Bu gençlerin ne kadar başarılı ve güçlü olduğunu hem sporda görüyoruz hem de Teknofest çalışmalarıyla, bizim yaptığımız gençlik merkezlerinde yaptığımız çalışmalarla görüyoruz. Güçlü bir gençlik geliyor. Teknolojiyi bilen, vatanını, milletini seven çok güçlü bir gençlik geliyor. Hamdolsun bunun arttırılmasını, yürütülmesini, devam ettirilmesini sağlayacağız. Ben tekrar aynı duygularla aileme teşekkür etmiştim o zaman. Şimdi tekrar ailemden izin isteyeceğim. Bana tekrar bu çalışmalar için desteklerini isteyeceğim onlardan. Zor bir süreç olacak ama başaracağız. Daha iyi işler yapacağız. Tekrar bakan kardeşime, değerli arkadaşıma yaptığı hizmetlerden dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Tüm çalışanlara, tüm emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gençlerimize güveniyoruz, sporcularımıza güveniyoruz, ülkemize güveniyoruz. Büyüyen, gelişen, güçlü Türkiye'yi istiyoruz. Ve diyoruz ki başlasın Türkiye yüzyılı, hayırlı uğurlu olsun.
Hemen şimdi.
Hemen şimdi.
Evet.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hadi bakalım. Ben bir takdim ediyorum. Evet.
Seni yürüteceğiz.
Evet. Şimdi çiçek verme sırası. Evet.